Merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün size akvaryum ve ciklet akvaryumu hakkında bildiklerimi anlatmaya çalışacağım. Aslında uzun zamandır bu videoyu çekmek istiyordum. Ama şimdiki gibi bir sessiz ortam yakalayamadım evde. Ee, Dediğim anda kamerayı açtım ve inşaat sesleri gelmeye başladı. Olsun, şu an yine seslerin güzel olduğunu düşünüyorum. Hem akvaryuma nasıl başladığımı hem de neden ciklet balıklarında, ciklet zebra, e, zebra ciklet balıklarında e, karar kıldığımı, onları beslediğimi sizle paylaşacağım. E, bu balıkları beslemek isteyen arkadaşlar hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Neden bu balığı e, beslediğimi açıklayacağım. E, ilk başta akvaryum nasıl e, aldığıma gelelim. İlk başta bu akvaryumu alırken akvaryum bana çok büyük geliyordu. E, hatta alabileceğim en büyük akvaryum olarak düşünüyordum. Şu anda yetmiş litre kadar kapasitesi var. Ama e, balıkları aldıktan sonra, biraz daha akvaryum işini öğrendikten sonra bu akvaryumun aslında balıklar için çok küçük bir akvaryum olduğunu e, öğrendim maalesef. E, çok sağlıklı değil e, şeyler için. Bu arada e, akvaryumda işte e, aldığım balıkları da oynatma listesi yaptım sizler için. Akvaryum maceram hakkında. Çok profesyonel bir çekim olmadı ama umarım e, orada işte koymak istedim. Bundan sonraki çekimlerimde daha profesyonel yapmaya çalışacağım. E, ilk başta tabii herkes gibi Japon balığı aldım. altı yedi tane. Ee, bu burası için gayet uygundu aslında Japon balıkları. Ama e, işte gerek yem ne kadar e, işte vermem gerekmesi konusunda, gerekse işte geldiğinde zaten bir tanesinde kuyruk erimesi vardı. Ben bilmiyordum yani. E, kuyruk erimesi diğerlerine de bulaşmış olabilir. Sonra sürekli suyunu değiştirdim. Hani e, temiz su olsun diye küçük bir motor kullanıyordum zaten. E, böyle olunca e, bir anda hepsi öldü. Zaten büyük, dediğim gibi büyük e, bir şeyde hepsi e, hastalanmış olabilir. Diğerlerine bulaşmış olabilir. Aldığımda da çok iyi durumda değildi bir iki tanesi. Ama tabii sonradan fark ettim. Bunu hiç bilmeyen bir insan için zor oluyor. E, ben farklı bir e, rengi şeyi var sandım ama kuyruk erimesi varmış. Neyse sonra e, Japonların hepsi öldükten sonra gittim balıkçıya. İşte dedim ben e, farklı farklı balıklar beslemek istiyorum. E, o da bana işte akvaryumun büyük mü dedi. Ben de büyük dedim. Bana işte zebra ciklet verdi bir çift. Bir çift e, başka bir ciklet verdi. Şeyde videosu var şu an. E, Sonra e, prenses verdi falan filan, böyle doldurdu. E, vatoz verdi. Bu şekilde başladım. Sonra bir baktım e, bunlar kavga etmeye başlıyor. Hakikaten de çok şiddetli kavgalar ediyorlardı. Birbirlerini yaralıyorlardı falan. Ve e, yeterli gelmiyordu akvaryum. Düşünseniz ya, bu kadar akvaryuma, yetmiş litre bir akvaryuma on tane falan balık vardı. Sonra işte e, türlerini azaltmaya başlarken e, bir arkadaşım çöpçü balık verdi. Panda çöpçü balıkları. Ger- gerçekten çok güzel balıklar. Onları da koymaya başladım. Ee, sonra işte türlerini azalta azalta işte ee, şu an kanalda videosu olan hangi cikletti hemen bakayım. Şu an göremiyorum ama ee, bir tane daha, iki tane büyük balık olacak şekilde e, cik, e, cikletler vardı. E, Rainbow cikletler, evet, Rainbow cikletler. E, Rainbow cikletlerim vardı. İki çift. Aslında çok memnundum ben onlardan. Ama en ufak bir şeyde kaçıyorlardı. Çok ürkeklerdi ve iki çift olmasına rağmen uzun süredir yavrulamıyorlardı. Aslında çok yavrulayan bir türdü ve e, ben e, onları karidesle besliyordum. Besleme türlerini de en son detaylı şekilde söyleyeceğim. E, ve gerçekten büyü, iyice büyümeye başlamışlardı ama e, yavrulamıyorlardı ve sürekli masada, çalışma masamda olduğu için herhangi ufak hareketimde hemen bir yerlere kaçıyorlardı. O yüzden hani e, korkuyorlardı, renkleri değişiyorlardı. O arada da arkadaşa verdiğim zebra ciklet balıklarım yavrulamıştı. E, ben de o e, rainbow cikletleri başka bir arkadaşlarıma verdim. Zebra ciklet yavrularından on tanesini e, yumurta şeklinde aldım. Ve akvaryumun e, yumurtalık kısmına koydum. O arada da akvaryumda e, şey vardı. Çöpçü ve dört tane panda çöpçü ve vatoz balığı vardı. Daha sonra işte e, yavruluk kısmında güzel bakmaya çalıştım. İşte ufak yemler attım. İşte normal e, satılan yemleri işte parçalayarak, işte sarımsak dövecini dövdüm, böyle küçük küçük attım üstlerine. E, onları bayağı büyüttüm gerçekten e, yavrulukta. Daha sonra işte biraz daha büyüdüğünü anlayınca işte e, attığım şeyleri bulabilecek şekilde olunca akvaryuma saldım. Ve aslında vatozda da iyi geçiniyordu ama işte e, çöpçü balıklarına zarar vermeye başladılar. Çöpçüler küçük kalıyordu onların yanında. E, çöpçü balıkları gördüğünüz şekilde şey, e, ısıtıcıya da sıkıştı.
iki üç tanesi ölünce geri kalan iki tanesini de arkadaşıma verdim. Çöpçü balıklarına böyle maalesef veda ettik. Ee, geçen günlerde de vatoz balığım çok büyüdü gerçekten. İlk aldığımda e, üç dört santim, beş santim olan balık en son yirmi santime kadar büyümüştü bu akvaryumda. Ve o da öldü maalesef en son e, verdim. Şimdi zebra ciklet balıklarının e, bakımına geleyim. E, bunların bakımında e, ben bunlarla ilgili arkadaşlar e, şöyle bir şey duydum. E, bunlar etçil kısmı daha fazla ağırlıklı basılıyor ama tabii ki de akvaryum e, da pet center'larda hep otçul yemler daha fazla bulunuyor. Bunların yemlerini göstereyim size. Şimdi e, şöyle normal cikletler için olan e, yemler var. Kamerayı daha güzel tutmaya çalışayım. Şöyle. Bunların hepsi büyük ihtimal ot, otçul olarak geçiyor. Bu şekilde. Aynı şekilde de burada da var. İşte farklı farklı yemler aldım zaman geçtikçe. Zaten bunları mesela bunu aldığımda bayağı bir bitirmesi çok uzun süre olduğu için bir süre sonra başka farklı bir yem alıp deniyordum. En son aslında bunu aldım. Ee, kurutulmuş olarak geçiyor. Karides. Kurutulmuş karides. Şöyle göstereyim kameraya. Kurutulmuş karides olarak geçiyor bu. Bunları gerçekten çok sevdiler ve hani e, bakımında da şey olduğunu düşünüyorum. Şöyle kamerayı biraz daha şöyle yapabilirsem. Evet. Şöyle. Evet. Bu şekilde kurutulmuş karides aldım. Daha önceden almadığıma pişman oldum. Çünkü gerçekten e, çok sevdiler. Bu şekilde altı farklı yemleri var. Bir de e, benim aldığım karides var. Onu da söyleyeceğim size birazdan. E, dondurulmuş karides olarak Şok'ta ya da A yüz bir'de satılıyor arkadaşlar. E, şöyle kamerayı sabitleyeyim. Dondurulmuş karides olarak satılıyor. Şok'ta ya da A yüz bir'de on beş liraya satılıyor ve şey, e, çok uzun süreler gidiyor. Onlardan atıyorum. E, işte haftada bir, iki. E, onları gayet çok seviyorlar. Onları e, bir cezvede hafif e, suyla e, buzunu çözdürüyorum. Hani kaynatıyorum suyu. Buzu çözülüyor. Sonra hafif elimde böyle e, şu şekilde işte şöyle yapa yapa eze eze e, alıyorlar zaten ağızlarına. Alıştılar iyice. E, yiyorlar. O şekilde yemeleri de o şekilde. E, sonra gelelim Hmm. Bundan sonraki, e, düşüncelerime, şimdi motoruna ve ısıtıcısına geleyim. Şimdi bu, e, bunlar zaten, e, ısıtıcısız çalışmıyor arkadaşlar. Şu an yaz mevsimi olduğu için ben de yirmi ikiye, e, sabitledim, e, e, ısıtıcıyı. Dış motorum var bir tane. Dış motoru alırken, e, uzun süreli almak için daha kullanışlı şeyleri tercih ettim. Buradan suyu çekiyor işte. Burada şelalesi var. Şelaleden su geliyor. Burada da, e, bunun motoru var. Büyük bir motoru var. Yine ben bu motoru alta yazarım. Gerçekten gayet memnunum ama, e, biraz daha hani bilmiyorum, belki bende on tane balık olduğu içindir. on yavru hani ne kadar kirletir bilmiyorum ama, e, çok kirlendi. Ayda bir hani temiz, e, güzel bir temizlik yapmam gerekiyor. Motor daha uzun süre gideceğini düşünmüştüm. Ama bu şekilde. E, bu arada bu motoru söylemişken şunu söyleyeyim. Bu benim odamda olduğu için bu çok ses çıkarıyor. İlk başta bu oksijene, e, değinmek istiyorum arkadaşlar. Bu zebra ciklet balıkları, e, oksijensiz yaşamıyor. E, yani beta ya da işte Japon gibi motorsuz yaşayan bir tür değil. Onunla alakalı şu, e, şeyden göstereyim size. Bir açarak. Şurada şelale var. Zaten akvaryumla uğraşanlar biliyor. Ben bu oksijenin nasıl üretildiğini araştırdığımda bu şelaleden gelen suyun, e, akvaryum suyuyla temas ettiğindeki kabarcıkların patlamasıyla içeriye oksijen girdiğini öğrendim. Böyle bir bilgi edindim. Ama çok fazla ses çıkardığı için, e, suyu yaklaştırdım, e, şelale kısmına. Üstüne kapağını örttüm. Normalde kapağı durmuyordu. Hala çok fazla. O yüzden şu an hava motoru aldım arkadaşlar. Hava motorum gelince de bir video çekmeyi düşünüyorum. E, bu aralar sürekli köye gittiğim için de yem, e, otomatik yem makinesi aldım. O geldiğinde de bir video çekeceğim arkadaşlar. E, bunları size tanıtacağım ama dediğim gibi oksijene çok ihtiyaçları var. Kesinlikle ve kesinlikle, e, zebra ciklet alanların hava motoru alması gerektiğini tavsiye ediyorum. Çünkü bu şekilde, e, odada olmayı bırakın. Hani normal, e, benim yattığım odada ders çalışma odasını bırakın, normal oturma odasında bile gelen misafirler rahatsız olabilirler ki benim, e, motorun da mobilyası da yok. Üstü kapalı da değil. Bu şekilde fazla ses çıkarıyor. E, bu a-, e, akvaryumda e, olması gereken, e, istediklerimi söyleyeyim. Şu anda, e, kumum, beyaz kumum biraz kirlendi. Uzun zamandır, bir seneye yakındır bakıyorum. E, ilk fırsatta akvaryumu değiştirdiğimde ya da değiştirmeden önce zaten şu an görüyorsunuz sarı gibi gözüküyor ama duvarın rengi sarı. Yani benim duvarın rengi burada gözüküyor. Kesinlikle arkaya bir kaplama yaptıracağım. Yani bu, e, siyah olabilir, farklı bir renk olabilir. Tercihen siyah olunca güzel olduğunu gözüküyor. E, siyah arka kaplama ve siyah kum koyarsam Daha güzel bir şekil alabilir. Ayrıyeten akvaryuma e, işte bu gemiyi çıkarıp e, buradakileri çıkarıp üremelerini daha kolaylaştıracak bir şey koymayı düşünüyorum. Zebra ciklet yavruları e, bu şekilde delik, tek giriş delik, delikli olan bir yere yumurta bırakmayı tercih ediyorlarmış. Ben araştırdığımda öyle bir sonuca ulaştım. Çünkü iki girişi olan, mesela burada üstte ve arkasında girişi olan bir yerde yavrularını daha e, korunaklı alana koymuyorlar. Çünkü yumurtayı bıraktıktan sonra bu balıklar e, iki üç gün kadar, yetmiş iki saat yazıyordu yanlış hatırlamıyorsam. E, dişi olanı, annesi bunun içinden çıkmıyor ve e, çok korumaya geçiyor ve o zamanlar çok asabi oluyor. O yüzden tek çıkışı olan, yani tek e, delik şeklinde olanları o yüzden ben e, buna koydum. Akvaryuma koydum bunu ama daha güzelini buldum arkadaşlar. Ee, ilk fırsatta akvaryumun arka planını yaptıktan sonra hava motoru e, ve otomatik yem makinesi geldikten sonra istediğim e, kumunu değiştirmek ve şuradakileri kaldırıp e, üç dört tane böyle üreme yerleri, üreme kapları diyeyim ben buna, yerler koyup hani hiç olmazsa orada on tane balık var, üç dört tanesinin yerini belirliyor şeklinde e, bir şey istiyorum. Akvaryuma istediğim bundan sonrakiler onlar. E, şelaleyi iptal edip hava motoruyla vereceğim oksijeni. Şey, e, bunun içine koyunca zaten ses çıkmıyor. Su temizlenmiş oluyor arkadaşlar. E, aldığım motordan dediğim gibi memnunum. E, markasını, modelini de yazarım. E, saatte bin litre temizliyor. Aslında bu akvaryum için gayet büyük bir e, sayı. E, üç kere falan, üç kere beş bin belki işte çok fazla temizliyor. Aslında bunun için e, çok şey bir şey. Ama uzun vadeli olsun diye almıştım. Ama motor temizlemesi de öyle kolay olmuyor. Yani biraz zamanınızı veriyorsunuz. bir iki saat e, zaman vermiş oluyorsunuz. E, bundan sonra işte hava motoru ve e, otomatik yem makinesi gelince video çekeceğim. Ondan sonra artık e, dediğim değişiklikleri, akvaryumda dediğim değişiklikleri yaptıktan sonra e, video çekmeyi istiyorum sizinle. E, ve e, aslında fikrinizi de almak istiyorum. Siyah kum mu daha iyi olur? E, beyaz kum mu? E, buna karar kılamadım. E, hava motorunu söyledim. Akvaryum taşları konusunda şimdi şöyle, normalde bunlar hani böyle çok taşlarla alakaları yok. Kumları yerlerine, ağızlarına alıp değiştirmeyi çok seviyorlar. E, taş konusunda e, bir araştırma yapacağım. Ona göre sevdikleri bir taşı varsa hani düz yüzey düzgün bir taşı da bırakabiliyorlar yumurtalarını. O şekil taş alacağım. Olmazsa taş koymayı düşünmüyorum. Ee, Başka söylemediğim ne kaldı? Arka planını da söyledim. Ha, ışığı, ışığı söylemedim. Işık konusunda şu an e, video çekimde zorluyorum. Şimdi bu e, balıklar çok ışığı sevmiyor diye duydum ama e, daha fazla ayrıntı yapıp e, bunu e, akvaryum değiştirip tam zebra ciklet akvaryumu yaptığımda e, size de net bilgi vereceğim. Şu anlık e, çalışma masası ışığıyla size video çekiyorum. E, bundan sonra e, istediğim şu: hava motoru ve otomatik yem makinesi geldikten sonra, onların videolarını çektikten sonra yeni bir e, akvaryumda zebra ciklet akvaryumu olarak oynatma listesi yapacağım sizler için. Daha e, üremelerinde daha e, bilgili bir video sunmayı, işte neler severler neler sevmezler, daha e, kesin bilgilerle konuşmayı istiyorum. Dediğim gibi bu balıkları seçmemdeki e, etmen de şu aslında. Ee, üremeleri kolay, bakımları kolay. Ee, evet, e, ısıtıcı istiyorlar, hava motoru istiyorlar ama e, ölme daha az oluyor. Yani daha dayanıklı balıklar. Ee, hemen e, mesela büyüdükten sonra e, ürediklerinde hemen yumurtadan işte iki üç gün sonra çıkıyorlar falan. Tabii gelişimleri daha uzun oluyor ama e, bir an korkmuyorlar. Hani ürkeklikleri yok şey olarak. Bu şekilde e, videomuz bu şekilde ve aslında tavsiye ediyorum. Zebra ciklet balıklarını çok e, ülkemizde bilmiyorum ya da şehrimizde tav-, e, kullanılan bir balık değil evlerde. Hani ama ben çok beğendim. Hatta size e, göstereceğim. Yakın bir zamanda bunların on tane farklı farklı, hepsi farklı büyüdü. Bunların isimlerini de koymayı düşünüyorum. E, şimdi ışık olduğu için gelmiyorlar galiba. Kapağını açayım. Mesela şu küçük bir balık. Ee, diğerlerine göre nazaran daha küçük oldu. Ee, bakın yem, yem atacakmış gibi gelmeye başladılar en son. Şu en büyükleri. En büyüklerini daha detaylı göstermek istiyorum size. Telefonu tripod'dan çıkarayım. Evet.
Ben bu balıkları dokuz aydır besliyorum arkadaşlar. Yumurtadan geldiğinden beri. dokuz ay önce yumurtadan çıktılar. dokuz ayda biri işte bu kadar oldu. Diğerleri biraz daha küçük oldu. Şimdi göreceksiniz. Mesela bu daha küçük. Şimdi bu e, normalde dişilik ve erkeklik şeyinden tam bilmiyorum. Çok belirgin olarak gözlüklerinde karnında kırmızı e, turuncu renk olanlar dişi oluyormuş. Büyük ihtimal bu büyük olan dişi olacak. Dişi yani. Görüyorsunuz. Bence çok tatlı balıklar. üç üç çeşitleri var bunun. Bir albino, bir böyle olan, bir de e, karma gibi olan. Onlardan da belki aralarına bulursam atarım. Kütahya'da bulamadım o şekilde. Ama isteğim işte e, söylediklerim geldikten sonra hava motoru ve e, otomatik yem makinesi, akvaryum arka planını değiştirmek, kumlarını değiştirmek ve o üreme kapları koymak. E, bir sonraki şey ise şöyle net diyeyim, akvaryum büyütmek. E, bu şekilde benim akvaryumum böyle. Zebra ciklet balıklarımız da gayet e, yaşıyoruz. Güzel. Burada ben e, gerek dersimi yapıyorum, gerek başka bir şey. Burada güzel e, bana motivasyon oluyorlar. Bu arada böyle deliklerden girip çıkmayı da çok seviyorlar aslında. Ama bakalım e, eğer olursa e, bir dahaki e, hava motoru ve e, otomatik yem makinem geldikten sonra e, burayı o şekilde dizayn edip, daha yararlı bir şekilde dizayn edip bir video daha hazırlayacağım. En son bunların yavruları olunca, e, yavruları olduktan sonra uzun bir süre sonra, artık bilmiyorum üç ay mı beş ay mı altı ay mı, yavruları biraz daha büyüttükten sonra akvaryuma balıklar sığmamaya başladıktan sonra e, zebra ciklet akvaryumu olarak bir tane daha video çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şu an on tane balık var ve e, en son olarak bunlara da isim vereceğim zaten. E, seviyorum isim vermeyi hayvanlarıma. E, daha doğrusu arkadaşlarıma. İsimleriniz hakkında işte büyüye ne koyayım ya da fark ettiyseniz bunun yüzgeçleri birbirine daha yakın, daha hoş bir görüntüsü var. Şimdi göreceksiniz. Bakın. Tavsiyelerinizi bekliyorum, isim tavsiyelerinizi de. Akvaryumum bu şekilde.
Zebra ciklet balıkları hakkında sorunuz olursa cevaplamaya hazırım arkadaşlar. Elimden geldiğince ben de araştırıp bakmak istiyorum. Ve yeni bilgiler geldikçe de video da atmak istiyorum. Bu aralar biraz daha ev daha müsait. Belki pazartesi ya da salı kargo gelirse onu da açarım. Hava motorlarını takarım inşallah. Bu şekilde. Herkese iyi hobiler diliyorum.